Almanya, bir kez daha futbol dünyasının en büyük organizasyonuna ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Alman Futbol Federasyonu Başkanı Bernd Neuendorf, ülkenin iki bin otuz sekiz Dünya Kupası için adaylık başvurusu yapabileceğinin sinyalini verdi. Neuendorf, D F B'nin Cuma günü yapılacak seçimli genel kurulu öncesinde Alman haber ajansı D P'ye yaptığı açıklamada, önceliklerinin iki bin yirmi dokuz Kadınlar Avrupa Şampiyonası olduğunu belirterek, ancak ilerleyen yıllarda Erkekler Dünya Kupası için de başvuru yapabiliriz dedi. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nın Amerika Birleşik Devletleri, Meksika ve Kanada, iki bin otuzun Fas, Portekiz, İspanya, Uruguay, Paraguay ve Arjantin, iki bin otuz dörtün ise Suudi Arabistan tarafından düzenleneceğini hatırlatan Neuendorf, Almanya'nın en erken iki bin otuz sekiz yılı için başvuruda bulunabileceğini ifade etti. Dünyada kırk sekiz takımın katılacağı böyle bir turnuvayı düzenleyecek altyapıya ve imkanlara sahip sadece birkaç federasyon olduğu açık diyen Neuendorf, Almanya'nın bu kapasiteye sahip ülkelerden biri olduğunu vurguladı. Almanya, daha önce iki kez Dünya Kupası'na ev sahipliği yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası Batı Almanya'da, iki bin altı Dünya Kupası ise Birleşik Almanya'da düzenlenmişti. Ülke, ayrıca geçtiğimiz yıl gerçekleştirilen Euro iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'na da başarıyla ev sahipliği yaptı. Almanya, daha önce iki bin yirmi yedi Kadınlar Dünya Kupası için aday olmuş ancak turnuvanın Brezilya'da düzenlenmesine karar verilmişti. Şimdi gözler, Almanya'nın iki bin yirmi dokuz Kadınlar Avrupa Şampiyonası ev sahipliği için yaptığı yeni başvuruya çevrilmiş durumda.